Kombatta mısınız?
Yok.
Yok. Bekliyoruz hala ya.
Ya amına koyayım ben böyle şanslıyım. Tam çocuk geldi, başlayacaktık raid'e.
Hangisi açık şimdi ya? Hileyi?
Şey, şu Arap ismi var ya.
Şimdi? Suriyeli olan mı?
Arap mı cidden?
<laughs> Sübhaneke Esen var ya o.
Tövbe estağfurullah tövbe. Ya, çarpılacağız şimdi.
Hilecilerin başıdır ha.
İsmi ne onun? Adamı Suriyeli demeyelim boşuna.
İsmi... Ya bunun adı Berk şimdi. Demin de ben resmi sunucuda yazdım biliyor musun?
Hı.
Böyle böyle var D C, ver D C konuşalım diye yazdı. Ben de D C'yi alttan yazdım. Berk dedi biri gelmiş. Ben de bu Berk sanıyorum amına koyayım. Ben de çektim adamı buraya. <laughs> Yani şans adamı tanımıyorum. Sizin Discord'a çağırdım. Hiç ne olduğunu anlamadım. Ya ben de şu Berk'im öyle çaktım olayı. Yazdı adama patlıyorduk amına koyayım. Yani tanımadığım adamı çağırdım direkt. Ben
Tanıdık biri mi bu? Oyundan iki var mı?
hangisinin?
Bu Suriyeli olanı.
Suriye.
Bu Suriye'nin James Bond Berk diye geçiyor. Belki görmüşsünüzdür. Modlu takılır bunlar genelde.
Hmm. Denk gelmiştir illa ki ya modlu falan oynadığımızda.
Senin nick ne?
Linux. F F H Linux.
Ha, hiç görmedim.
Görmez.
beş K
Çünkü biz
Onlar modsuz oynuyor.
zaten vardı.
onsuz da oynuyoruz ya.
Yok modsuz oynuyorum da görmedim ya.
Of, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi burası
Ya daha çok fight atmaya giriyorum. Mesela okey basıyorum. iki yüz metreden adam kesiyorum. Silahını alıyorum. Devam ediyorum.
oynanacak bir oyun değil. Vallahi oynanacak bir oyun değil burası. Al işte dün gece sabaha kadar uğraş uğraş uğraş. Gelsinler seviyeyi sıfırlasınlar amına koyayım. Rest
Kapatıp açacak da adam ya, sıfırlamayacak.
Restart mı açacak?
Ha, kapatıp açacağım dedi.
Hı hı.
İyi bari.
Kaç kişi gideceğiz amına koyayım raid'e?
Ya kanka şöyle yapacağız zaten. Ben Berk'te giderim. Berk'e yatak atarım direktman. Berk'le hemen gideriz şu yatak işini, evi bir inceler hemen içine girer sızar. Öyle böyle hallederiz. Ben beyler ben bir başka bir Discord'a gidip gelmem gerekiyor. Ankara'nın Discord'una gideyim de bir işim var. Halledip geleyim.
Tamam. Berk, bu hileyi parayla mı aldın sen?
Evet.
Ne kadar aldın?
Ne kadar veriyorsun?
altmış.
Aylık mı? No, normalde tek kullanım falan mı?
Aylık.
Aylık bayağı amına koyayım.
Aylık.
Lan.
Nereye?
Serverde kimse yok. Gitsem mi acaba?
Git. Hile var zaten. Eğim falan da vardır büyük ihtimalle sende şu an.
Var da hiçbir şeyim yok. Yeni girdim mesela. Neyse salla ya. Sizin yanınıza geleyim.
Eğim olarak ne yapıyor? Adamın gittiği yere mi odaklıyor? Yani önüne doğru mu atıyor yoksa direkt üstüne mi atıyor?
Yani adamın kafasına gidecek şekilde atıyor. Metreye göre ya, metreye göre.
Anladım.
İtemler nerede ki?
Ya benim internette izlediğim birkaç adam vardı da onlar da hile kullanıyordu bu Rust'ta. Onlar da şey yapıyordu mesela yürüyor. Böyle
Gördüm sizi, görüyorum.
nasıl gördün bizi? Nerede gördün ya?
Volt var, A K var. Oh maşallah.
Ana biz adamı göremiyoruz.
iki yüz metre var zaten, görüyorum.
Yani düşürmeye mi çalışıyorsunuz?
Ruh olarak geliyor beyler. Şey, o zaman felakla saldıracağız. Yapacak bir şey yok. Naz felak seri seri.
Sıkmayın geldim.
Hangisi sensin? Hani? O ne lan?
O ne lan öyle?
Lan uçmadı.
Oğlum rengi geliyor lan buraya doğru.
Yürüyerek geliyorum.
Şu.
Elinizdekileri sayayım mı?
Yok yok.
Say.
Şimdi. Bir dakika. Linux'ta bot var. Ondan sonra.
Evden eve gir, eve gir.
Bir dakika. Ahmet Bozkurt A K var.
Aa düştü lan.
<laughs>
Şu Lucky'de şey var. Bot var.
Adamın ismini okuyunca sen de öyle olabiliyorsun.
Ne yapıyorsun lan?
Abi eve gir.
Şimdi bence şu an evin dışında buluşmamız lazım. Çünkü admin kontrol ediyor olabilir. <laughs> Kaçın abi. Godmod var mı sende? Bir de onu deneyelim bence burada.
Lan yürü git.
Aslında bir şey söyleyeyim mi bak?
Yok.
Aslında Berk biliyor musun? Hani bu normal dıştaki duvara kaçta vuruyorsun mesela? Kaç kazmada hasar yiyor? Kazmanın kaçıncı vuruşunda hasar yiyor düz duvar?
Bir aşağı insenize. Biriniz bir aşağı inin.
Şey.
Bir tane kazma getirsene bana, kazma getir.
Sen söyle Eyüp.
Kazma yok ki ya bende.
Eyüp.
Evet. O, bak vur bir şuna, şuna bir vur. Kafasına kafasına bir, bir vur bakayım taşla.
<laughs>
<laughs> Lan şu turunculuya vur.
Oğlum çok seri vuruyor lan.
Yaklaş hadi. Yaklaş bir. Yaklaş.
Lan bana saldırıyor lan, bana saldırıyor.
<laughs> Oha oha. Uza bak uza uza. Kaçın lan.
Oha daha hızlı. Oha oha. Ekmek veriyor.
<laughs>
Ekmek veriyor ekmek. Ekmek veriyor. Vursana birini öyle bir. O hızlıyken birine vursana bir. Geç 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 geç. Vur.
Ne oldu lan?
Oho.
Titreşime giriyor lan. Titreşime giriyor.
Başka ne özelliği var hilenin?
Oha.
Başka ne özelliği var? Ver bir okey.
Okey yok ki.
Okey. Arbelet.
Ver.
Al arbelet.
Ok ver.
Uzağa git sen şimdi. Ee, şey uzağa git.
Yüksek yüksek hızı var mı?
Dur bana vurma da.
Yüksek hızlı yok galiba.
Herkes etrafta kaçınıyor.
Headshot mıydı?
Oha.
Oha, aim, aim.
Ha, geldi mi?
Bekleyin.
Tamam. Alpersiz olmaz.
Şimdi adamların nickleri ne?
Ada.
V D M. V D M Hüseyin. Hüseyin. H S Y N yazar.
Bunlar serverde.
Evleri şeyde bak e, şu L sekize var ya, bir gidip gelsene bir L sekize.
De.
Şeyden çık.
L sekiz bir dakika.
Bir uç gel hemen.
Dur. Uçayım.
Ben azıcık gideyim ya. Gözükmüyor.
Bedenden çıkmak çok zevklidir ya. Ben hiç <laughs> amına koyayım.
Gelin abi benimle.
Hadi gidiyoruz.
Bak evde altı kişi uyuyor her şeyde. M B D'de.
Üstlerini görebiliyor musun sen?
Dur bakayım neler var. A K falan gördüm de.
A K var. A K'si var.
Bak Kerimov full H Q set. Tamam mı? Öyle yatıyor.
Full eş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Seks kim ya?
Adam takılıyoruz.
Nerede oynuyorsunuz? Hangi serverdesiniz?
Bizim arkadaş açtı.
Ama.
Emre.
Ha, biz de resmi sunucuya girdik.
Orada.
Yanımda dört tane hile var Alper. Düşün. S V bu seri bitiyor yani. Yavaş yavaş bu seri bitiyor. Yani bu ölen çıkıyor, ölen çıkıyor.
Çıkart çıkart. Öleni çıkart bizim seviyeye geç.
Nasıl satayım var ya, böyle bir şey yok. Heli'yi düşürdüler adamlar. Heli'nin lootuna gittik. beş A K, full set. yirmi kişi kestik. yirmi kişi.
Abi. Dün geldik abi, kasılıyoruz. Üç kişiyiz anasını satayım. Thompson'ı almış gelmiş abi. Abi saniye bak, ben hani dedim ulan bizden biri mi acaba bu kadar yakınlaştığına göre? Dedim herhalde bizden falan. Sıkmıyordu çünkü yakınlaşıyor baya.
Kanka şöyle diyeyim sana. Dün e, Ras, Ras Online'da değil mi?
Abi aynen. Dur, abi geldi saniyesinde bir şarjör boşalttı herif üstüme Thompson'la.
Sahilde mi? Hani gölün orada mı? Yoksa öncesinde mi?
Yok şeyde şeyde abi, gölün orada değil, şeyde e, kanalizasyonun arka tarafında dağ var ya, o dağın arka tarafında taş maş falan filan.
Heh. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben ha, şöyle söyleyeyim.
Suyun içinde sıkıyor herif.
Bu R S beş var ya demin gelen çocuk. Hani beni kötüleyen. Bunlar niye beni kötülüyor biliyor musunuz kanka?
Evet.
Bu çocuk, e, ben bu çocuğa izin vermedim bunlarla oynamasını gidip. Dedim ben ne de oynama dedi. Kimse abi dedi kim, kimle oynayacağım bunu bana yapma falan yapınca yanıma geldi. Şu an e, anladığım kadarıyla seviyede toplam on üç kişi de hile var kanka. Bu, bu dahil on üç kişi. Hanayını çekelim. E, bunun sebebi şöyle bir şey söyleyeyim sana. E, şimdi bak yanımda hile barındırıyorum, tamam ben de yanlış yapıyorum ister istemez. Yapıyorum yani açık göz net. E, şöyle söyleyeyim. Ben bir kere zaten dedim seviyeye girdikten sonra böyle böyle hileyi açmayacaksın. Açsam bile yani ne kadar açmadım desen de açacak yani bu çocuğu ben biliyorum az çok. E, dedim ki bana biri gelip de şikayet etmesin dedim aim lock'tan konusunda. Yani aim lock açma dedim. Adamları gör et ama yani aim lock'unu açma dedim. Hani adamın kafasına kilitlenme direktman. Şimdi bu R S beş'inde dert oldu bunlara. Niye? Bunlar gelip evin arkasına ev yaptılar. İki kişiler. Siz orada on kişisiniz. Bak göz, gözüküyor. Biz de on kişiyiz orada. E ne oluyor? Bunlar eziliyor. Otomatik olarak bana hakaret ediyorlar. Onların klan başkanı falan demin geldi konuştu ben de. Abi kusura bakmayın oydu buydu. Tanıyorlar hepsi beni. Bu R S beşe de yeni almışlar kanal. Şurada on gün oluyor olmuyor.
Ya onlarda da hile var bu arada ya.
Bu hileli bu hileli zaten onlar. Sizi dün öldürdükleri zaman bu hile onlarla yani onlarla birlikteydi. Ben kesinlikle ama bak kesinlikle aim lock açtırmıyorum kanka. Hani imkanı yok. Çocuğu ama şöyle düşün. Tamam dedim ben yani bunu çıkartayım dedim. Hileyi kullandırmasın. Sonuçta hile olmasın da birlikte. Seviyenin başında hile bu çocuk yoktu yanımızda. Direktman ee, hileli adamlara denk geldik. M R B klanı on kişiler. Gördünüz değil mi? Evin oradan geçtiler sizin. Kapının önüne geldiler benim. Hatta dedim benim çıkıyorum dedim. Fotoğraf çektim.
yirmi kişi bizi kovaladılar.
on beş kişi, on beş kişi fotoğraf çektim ya. Bizimkiler dahil. Yani e, şu an seviyenin amına kaymış durumda. <laughs> Affedersiniz ama.
Emre abi, Emre abi bak bir şey söyleyebilir miyim? Amacım kötü bir şey demek değil.
Dur, oyun sesini kısacağım bir dakika dur. Ses geliyor ondan.
Amacım kötü bir şey demek değil. Hani hileli adam barındırıyorsun. beş dakika önce ben R S beş, adam doksan derece mermi döndü.
Hı.
Bak arbaletin mermisini gördüm, doksan derece döndü.
Hı. Hı.
Adam kılıçla beş saniyede beş defa vurdu bana.
Oğlum. Sana on kişi ok atıyor. Ee, bir kişi E S atıyor.
Evet.
Ve belki belki biraz daha hızlı sıkabildiği için seni o bitiriyor diye seni otomatik olarak e, hile olarak onu gördüm.
Tamam. Ben ondan önce bak ondan önce diyorum sana.
Dün bu çocuk sizle oynuyor muydu onu söyle. Oynadı değil mi? Dün sizdeydi.
Ben bak ben ben klana evet yedi Eruhlu Mundi bir dakika.
Dün sizle miydi değil miydi? Discord'a geldiği çağıran kimdi? Sizdiniz.
yedi gün önce falan bizim klanımızdaydı. İşte ben yedi gün önce girdim bu klana.
Hı, biliyorum sen yeni senin yeni olduğunu.
İşte tanımıyorumdu. Ben o çocuğun hile olduğunu bilmiyordum. Hatta şeyden server'ın birinden admin bizi klanca banladı, hile kullanıyor adam diye. Hani amacım hani abi yani şey demek istediğim şu. Adam bak yatakta doğdum. Kılıçla duvara vururken beni öldürdü. Kılıçla duvara vuruyordu. Going deep attı ya bizim eve.
Oyun dip mi atmıyor? Bilmiyorum ki ya. Ben Discord'da konuşmaktan oyuna bakamadım ki bir saat.
İşte duvara vurdu. Ben arkadaydım. beş metre uzağındayım çocuğun. Hani biraz uzağındaydım. Bir kare falan.
Ya belki going deep açtı diye. Oğlum ben adamı babamın oğlu değil o çocuk benim. Tamam.
Haklısın. Ama abi bak. Ben evet.
Ben de yanlış yapıyorum. Yanımda barındırarak biliyorum. Ben al, o çocuğu ben yanıma almasam gidecek bu seviyede başkasıyla oynayacak.
Şu bak.
Bu sefer sıkıntıyı ben çekeceğim. Ben yani emek harcayan birisiyim.
Abi. Abi.
Öyle böyle emek değil.
Adamın bak bizim tamam.
Hepiniz emek harcıyorsunuz. Hep herkes emek harcıyor. Bir dakika konuştur beni. Bir dakika beni bir konuştur. Herkes burada emek harcıyor. Onun farkındayım ama seviyede şu an tek Berk yok. Niye salak Berk belli ediyor? Hilesini çok belli ediyor. Yani her geçen de gördünüz değil mi Emrah? Şey Alper ta, e, belli ederek sıkıyordu adamlara. Şöyle böyle diye.
Aynen.
Ha belli ediyor kanka, salak belli ediyor. Yani belli etmeyen dünya kadar hileci var. Terledim konuşmaktan. Yani gerçekten e, şu an rahatsız oynanacak zaman değil. Şurada on gün içinde herkes e, büyük ihtimal Watchman yiyecek. Hepsi alay yiyecek. Hile kullananların.
Toplu bak.
Yani büyük ihtimal öyle olacak. Yani on gün boyunca idare edeceksin. Yani ben bu çocuğu şimdi diyeyim ki git benimle oynama. E, kimle gidecek? E, büyük ihtimal sizin yanınıza gelecek. Demin hatta sizin Discord'unuzdaydı.
Bizim yanımıza da almayacak arkadaş. Ya
Ya, sen almasan onun yanına onun yanına gidecek.
Emre şöyle yaparsın. Şöyle yapabilirdim. Bak şöyle yapabilirdim.
Emre abi bizim
En kötü bir dakika kardeşim. En kötü ihtimal sen bu Serdal'ı tanıyorsun. Muhabbetin var. Vipe'ı da sen attırmışsın Jerry.
Aha, evet kanka evet.
Adama, adama gideceksin diyeceksin ki kardeşim ben bu adamı yanımda barındırıyorum. Neden barındırıyorum? Adam hani şöyle şöyle anlatacaksın vaziyeti. Sen bu adamı bugün banlayacaksın diyeceksin ya. Konu basit abi.
Kanka anlatıyorum ya sana bak.
Wipe attırabiliyorsan bunu da söyleyebilirsin.
Ben sana anlatıyorum. Ee, şu an seviyede on üç on dört işte hile var yani belli. E, Berk söylüyor abi diyor bak şunlar havada uçuyor diyor görüyorum diyor. Şu yerin altında diyor abi şu an diyor. Yani görüyor.
E şimdi ben bunu hangi birini banlatacağız bunları? Hangi birini?
Abi
Ben banlatayım, sıkıntı yok.
Tek tek abi.
Ben banlatayım kanka. Her türlü banlatayım. Sorun değil benim için. Hatta hileyi kapattırdım. T M R'ye takip edeyim. Size de vereyim T V'sini, takip edin. Sorun yok.
verir misin abi bana T V'sini, merak ediyorum da arkadaşım.
Ya sana vermem. Sana hayatta öyle bir şey yapmam. Ben sen demiyorum. Ben senin için konuşmuyorum. Burada Alper için konuşuyorum. Emre için konuşuyorum. Diğerleri için konuşuyorum. Yani e, demek istediğimi anlıyor musunuz? Hani ben açmayayım bu hileyi. Ben, ben dedim yani bu çocuk açmasın hile yanında. E gidecek başkasıyla oynayacak. M R B'lerde de şu an hile var.
Abi ama
Herkeste hile var. Onda bunda hile. Bir sürü kişi de yani oynanacak zaman değil burası ama yapacak bir şey de yok yani.
haklısın.
Bağımlısısın bu oyunun. Oynamak istiyorsun.
Lakin lakin şöyle ufak bir sıkıntı var. O adam senin yanında bulundukça senin bak gene geldi lan, Marazeli'yi yollayabilir misin sana zahmet ya?
Hayır hayır devam et devam et. Berk.
Neyse, sen o adamı yanında bulundurduğun süre boyunca senin ismin kötülenecek. Nirvana'nın ismi kötü bir şekilde gidecek.
Lan oğlum. Bu çocuğun hile olduğunu kim biliyor?
Hani
Onu söyle bana. Bir tek siz...
bütün server yüz elli kişilik server'ın yüz kişi bak.
Hayır hayır anlat.
Biz toplandık Discord'da on beş kişi, yirmi kişi
Sebebi ne? Sebebi ne? Sebebi bu çocuk kendisi söyledi değil mi hile olduğunu?
eğmek kullanıyor. Hayır, eğmek kullanıyor.
Hayır hayır. Yani tamam.
Sana bak yeni yeni wipe'la yeni wipe'la Thompson çok fazla sekmeye başladı.
Birkaç kişi anladı belki emek olduğunu da.
Biliyorsunuz sekiyor, şey falan değişti. Bu adam videosu var internette işte.
Lan oğlum ben zaten sana inkar etmiyorum şu an. Diyorum ki sana bu çocuk bugün bu seviyede e, hileyle kullanıyor. Yani ben ne kadar kullanma desem de ben ne kadar kullanma desem de hileyi kullanıyor.
O zaman o zaman kullanmasın abi.
Ben ben bu çocuğu yanıma almasam anlatayım bir dinle.
Tamam, o zaman yanında barındırma abi o zaman.
Ben açmasam gidecek başkası oynayacak. Ne olacak? Benim emeklerim başkası.
Tamam.
Herkes emek gidecek. Ben bu çocuğun sana yaptığını şunu söyleyeyim. Bak sabahtan beri yanımızda. Abi de şuradan şu kadar kişi geliyor kaçalım. Hatta dedik eğimler şurada kaçalım. Alper'le dedim kim burada? F F'ler. Gittik her yere, bütün haritayı gezdik, ev yapmaya yer bulamadık. Mecbur kaldık oraya yaptık. Bak kanka Alper fark ettiyseniz ilk geldik geri gittik. Bayağı uzaklaştık. Yani yer bulamadım. Oyuncu, oynamak istiyor insan. Bir çocuklar abi oynayalım, oynayalım. Evet ne yapalım?
Abi
Biz giriyoruz. Hile olmuyor yanımızda, ban yiyoruz. E şimdi ben ne olacak? Tamam çocuğa ben diyeceğim takım agresi her şey o takı, takı yok zaten, takılıyor benim de. Bak ee, bak Yılmaz da bir yerden yazıyor. Herkes bir yerden yazıyor. Tamam mı? Çocuk hiç oynamayacak biz. Ay bak Berk sen de burasın dinle beni. Yani hileyi e, kapatana kadar yanıma gelmeyecek. Tamam sıkıntı yok merak etmeyin. Oyundan çıkaracağım. Hepiniz Steam I D'sini alın kontrol edin. Seviyeye girmeyecek. Anladınız?
Abi bak benim zoruma gidiyor. Ben bu bak ben abi ben şu anasını siktim affedersin oyununu. Bak Rastlamaya girdim abi on kişiyle bak ekibimle girdik bak büyük bir hani heyecanla hani büyük bir hırsla.
Biliyorum kanka farkındayım.
Kasmaya çalışıyoruz, kasmaya çalışıyoruz, bir şey yapmaya çalışıyoruz abi. İplerin biri gelsin hile atsın amına koyayım milletin emeğini siksin.
Kanka aynı şekilde bizim yemeklerimiz de çöp.
Abi bu benim zoruma gidiyor.
Aynı şekilde bizimkiler de çöp. Ben
Ama
Bir dakika bir şey
bunu
sizinle oynuyor Emre.
Bir şey diyebilir miyim?
ya kanka farkındayım. Tamam kusura bakmayın. Hepinizden kusura bakmayın. Özür diliyorum. Daha oynamayacak benim. Ama dediğim gibi e, bu çocuk hileyi açmasın. Emin olun bu seviyede banlansın sorun yok. Yarım saat sonra seni vuranları on kişiden bir tanesi hile zaten. Berk çok amatör hileyi kullanıyor. Çok belli ediyor. O yüzden hepiniz onun hile olduğunu anlatıyor.
ben de C S'de hile kullandım.
Bypass herkes. Alper kanka kusura bakmayın, gerçekten kusura bakmayın. Çocuk da yani yani hilenin iyisi kötüsü olmaz dediğim gibi yanlış yapmışız ama e, emin olun bak bu çocuk yanına gittikten sonra on kişiden en az bir kişisi iki kişisi hile. Yani Rust oynanacak durumda. Ben sizin yanınıza da hileli bir çocuk yollayayım. Sorun yok kanka, size takılsın, size de
Yok.
Yok abi ben
Farklı başarı.
emekleriniz çöp olur. Çöp. Benimkiler de çöp olacak. Sizinkiler de. Herkesinki. Yani hileye alan dört diyor. Şu anda o kadar şey var ki Rust'ın bir açığı var. Müdahale edilemiyor. Gerçekten edilemiyor. Ya ben şu an burada emek harcıyorum. Herkes emek harcıyor. Şu an belki benim harcadığım çok büyük bir emek değil. Çünkü hile sağ olsun. E, orada abi şurada adam var. Ama hileli adam beş kişi bile vurmadı kanka. Gerçekten de. Ama söylüyor. Şurada şunlar var.
Ama abi
Burada bunlar var. Şunun kapısı şu şekilde. Bunun evi bu şekilde.
o, o da haksızlık.
Söylüyor.
Şimdi biz gör.
Tabii tabii tabii. Hile sonuçta.
Şimdi bak Emre, Emre şimdi bak iyi hoş güzel diyorsun da kardeşim sen burada yaptığın şey şu.
Siz görmüyorsunuz. Biz de aynı.
Sen şu an hani hileyi böyle şey tatlıymış bir şeymiş gibi anlatıyorsun. Yani bu adamı görüyor duvar bilmem ne bunu volek gibi bir şey anlatıyorsun sen şimdi bana.
Kanka farkındayım. Farkındayım.
Sen bunu tatlılaştırmaya çalışıyorsun, güzelleştirmeye hani böyle sanki abi böyle böyle başka bir şey yaptı yok. Abi bu da haksızlık. Ben seni görmüyorum abi.
Haksızlık zaten kanka.
Şimdi bak ben seni görmüyorum.
Orada farkındayım.
Sen beni görüyorsun. E ben, sen benim nerede olduğumu biliyorsun. E oldu abi ne olacak? Sen bana göre pozisyon alacaksın. Bu da bir şey. Bu da bir şey yani. Sen benim arkamdan çıkacaksın bir anda. Bu da hoş bir şey değil. Ben belki sağıma soluma bakıyorum, arkamı kontrol ediyorum ama bir anda bakacağım. Bakmadığım anı bileceksin, geleceksin abi yanıma. Ya bu hoş bir şey olmaz. Şimdi e, ben sadece hani burada hack muhabbetinden de değil. Ben sizin ortamda bu çok ana bacı yapan adamlar var. Ben dün burada bildiğin oyun içerisinde delirdim abi. Fuluşka geldi yanıma. Adını bilmiyorum. Nick olarak konuşuyorum. Fuluşka geldi. Bay Falcon'u öldürdük. Bak ben sana şöyle bir şey de söyleyeyim. Ee, sizin adamlar çöp. Sen kendin de söylüyorsun zaten.
Biliyorum biliyorum.
Sizin, sizin, sizin adamlar çöp abi. Bunlar iki kişi üç kişi geliyorlar. Tamam mı? Fight'a giriyoruz. Adam diyor ki siz on kişisiniz diyor. Abicim saymayı bilmiyor. Bir. İkincisi biz zaten beş kişiyiz. Hani Rust Online'da beş kişiden yukarıya şey çıkmadık biz fight'a. Bir altı kişi bir drop'a gittik. Onda da zaten bir kişi geriye geldi. Hani dedim abi altı kişiyiz böyle olmaz dedim. Airdrop'a gidiyorsak beş kişi gideceğiz. Fazlası yok. İki kişi eve döndü hatta. Yani oradan. E, ne oldu abi? Bu bir şeydir. Hani oy, oyunculara değil kendine karşı bir saygıdır bu. Şimdi hile kullanan hile kullanan adamda ben saygı maygı beklemem.
Aynen öyle, aynen öyle.
Emre aynı şekilde senin için de geçerli. Hani bu yanında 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 barındırdığın için sana da saygı duymuyorum ben.
Kanka anlıyorum anlıyorum. Her şeyin farkındayım.
Bak ben senin suratına söylüyorum, arkandan konuşmuyorum. Sana da saygı duymuyorum.
Kanka, kanka farkındayım zaten, biliyorum her şeyi.
Ama şimdi iyi hoş güzel Nirvana klanısınız bilmem iki yüz kişi de olsanız hiç fark etmez abi. Ben hani bir sonuçta bu zamana kadar hiçbir oyunda bak bu zamana kadar bir altı hariç ona da ilk başladığım zamanlarda bir denedim. Yalan yok. Ee, Hiçbir oyunda hile kullanmadım abi. Ben zevkini böyle alıyorum bu oyunun. Hile olunca hile hile olunca
Kanka zaten zevki bu ama karşındaki hile senin emeğini çöp ediyor.
abi z- ben siz, siz bizim emeğimizi çöp ediyorsunuz aslında.
Ya farkındayım, biliyorum.
Başka bir başka bak sizden siz, sizden başka bu kadar belli eden adam yok.
Kaç? Hı.
Ciddiyim bak, sizden başka kimse belli etmiyor abi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Adam bir kişi mesela, tamam mı? Beş kişiye karşı hileyle savaşıyor. Bak bu hoş bir şey değil. Eyvallah ama adam bir kişi. Zaten öldürüyorsun. Hilenin bir önemi kalmıyor mesela orada. Zaten öldürüyorsun herifi. Kaçamıyor. Herif zaten hileyle kaçmaya falan çalışıyor. Hani yaptığı şey bu. Ha olur işte dediğin gibi mesela o speed hack midir, atak hack midir nedir? Onu açtığı zaman ağzımıza sıçıyor. Bu da hoş bir şey olmuyor. Şimdi diyor ki arbalette çalışmıyor diyor. E adam kendi anlattı abi, yani arbalette çalışıyor işte böyle çat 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 vuruyor. altı tane yedi tane hileli adam var abi.